Geçtiğimiz günlerde bugünkü iktidarın, Cumhur İttifakı'nın Kürt vatandaşlarımıza, Kürtlere bakışını anlatırken şöyle bir cümle kurdum. Türkiye'de dedim bu dönemde herkes eşittir ama Kürtler daha az eşittir. Bunun üzerine pek çok tezvirat, bir acayip kıyamet. Herkes Kürtlerin nasıl eşit vatandaş olduğunu anlatmaya girişti iktidar cephesinde. Ve öyle şeyler söylüyorlar ki bugün Devlet Bey de grup toplantısında çıkmış, bir takım şeyler söylemiş ve bu ifadeyi eleştirmiş. Diyor ki Kürtlerden başbakan olmadı mı geçmişte? Kürtlerden cumhurbaşkanı olmadı mı? Neredeyse şey diyecek, benim Kürt komşularım var, aram çok iyi. Bunları bırakacaksınız. Benim dediğim şu, şunu söylüyorum. Devlet Bey, benim memleketim Manisa'da, Manisalı hemşerilerimiz sandığa gidip oy verip MHP'li bir belediye başkanı seçebiliyorlar. Görevini, mazbatasını alıyor, görevini yapıyor. Sizin memleketiniz Osmaniye'de geçmişte AK Partili seçtiler, görev yaptı. MHP'deydi ittifakta, MHP'liyi seçtiler, yaptı. Çünkü Osmaniyeliler de Manisalılar gibi eşit yurttaş. Rize'de Tayyip Bey'in hemşerileri istediği belediye başkanını seçebiliyor. Ama Diyarbakır'da, Batman'da, Van'da, Mardin'de toplam 54 merkezde Kürtler belediye başkanı seçiyor ama o belediyelere siz kayyum atıyorsunuz. Manisalılar, Osmaniyeliler, Rizeliler eşittir. Sizin bu uygulamalarınız yüzünden Kürtler Türkiye'de daha az eşittir kardeşim. Tekrar ediyorum, daha az eşittir. Devlet Bey, sizin benim ibadethanem, camiler ibadethane kabul ediliyor. Ama Alevilerin ibadethanesi, cemevleri ibadethane kabul edilmiyor. Evet, haklısınız. Sünniler eşittir ama bu uygulama yüzünden ve uğradıkları birçok ayrımcılık yüzünden Aleviler bu memlekette daha az eşittir kardeşim. Yarın verin bir talimat, ülkü ocakları Taksim'e çıkar. Tayyip Bey isterse Osmanlı ocakları çıkar. 1 Mayıs olur, sendikalar Taksim'e çıkamaz.
8 Mart olur, kadınlar Taksim'e çıkamaz. Evladını arayan cumartesi anneleri Taksim'e çıkamaz. Muhalif gazeteciler, haber yazarlar Kodes'ten çıkamazlar. Bu ülkede iktidar yanlıları eşittir. Muhaliflere düşman hukuku uyguladığınız için muhalifler daha az eşittir kardeşim. Bunu söylüyorum. Başka bir tarafı daha var işin. Söylesen olmaz, söylemesen olmaz. Devlet Bey ilk gün nazik bir telefon açmıştı sağ olsun. Ben de kendisine teşekkür ettim. Geçen hafta eleştirdi. Olur, ben dedim siyasette o düzeye ulaşmayacağız. Bugünkü konuşmasında birçok hakaret var ama benim cümlelerimi söyleyip diyor ki bu soysuz iddia tümüyle bühtandır. Devlet Bey, ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. O metin yazarı kimdir? O ekipte kimler vardır? O arkadaşları Sinan Ateş'in ailesi de çok iyi biliyor. Ama bu soysuz iddia lafı, hani Türkçe'ye çok saygılıyız ya, İddia soysuz olmaz. İddia asılsız olur, gerçek dışı olur, abartılı olur, soysuz olmaz. O arkadaşlar diyecek de diyemiyorsa anlaşılan bana soysuz demeye kalkıyorlar. Vallahi soysuz diyorlarsa, ben Özgür Özel'in soyunu sopunu arıyorlarsa, Devlet Bey, pek çok akrabam burada, soyumuz Selanik'tedir. Ayıptır söylemesi, ayıptır söylemesi, babamın babası üzerinden 1880 doğumlu, soyumuz Üsküp'tedir. Babaannem Kirçova'da doymuş, soyumuz Kirçova'dadır. Annemin babası Agah Menemenlioğlu, Osmanlı'nın ilk defterdarlık memuru. Babası Hüseyin Menemenlizade, Osmanlı'nın son defterdarı. Altı kuşak Manisalılar, ten rengim onlardandır. Görevleri hep defterdarlıktır. Siz devlete önem verirsiniz, adınız devlet. Mezar taşında devletin kavuğu vardır dedemin. Her seferinde övünürdüm. Anneannem derdi nazar değdireceksin kıracaklar dedenin mezar taşını, büyük dedenin. Soyumuz Osmanlı'ya hizmet eden devlet adamlarıyla Atatürk'ün doğduğu Selanik'te, Makedonya'dadır. Soyumu sopumu soranlara bildirilir.
Burada bir şey yapacağım. Ben Devlet Bey'e bu cümleyi yakıştıramam. Çünkü Tayyip Bey ona zürriyetsiz dediğinde o da soysuz demek. Niye dedi biliyor musunuz? Sırf Devlet Bey'in çocuğu yok diye dedi. Çok ayıplamıştım. Çok ayıplamıştım ve çok kınamıştım. Bugün o lafı söyleyen Tayyip Bey'le Devlet Bey'in ilişkilerine ben bir şey söylemem. Ama bu lafı Devlet Bey bana etmedi, kabul ediyorum. Devlet Bey'in prompterına bu cümleyi yazan o metin yazarını da Devlet Bey'in vicdanına ve ahlakına havale ediyorum. İl başkanlarımızla pazar günü buluştum. Muhteşem bir toplantı yaptılar. 3 günlük çok iyi bir hazırlık. Bundan sonra il başkanlarımızı Ankara dışında Sivas'ta, Erzurum'da, İzmir'de, Antalya'da, Rize'de, pek çok yerde, Malatya'da, Adıyaman'da, Kayseri'de toplamaya devam edeceğiz. Çok önemli, çok önemli bir toplantı yaptık. İl başkanlarımız motive, örgütümüz motive ve o gün başka bir rakam vermiştim. Bugün rakam daha iyileşti. 14 Mayıs'tan beri saklımız gizlimiz yok. Üye kaybediyorduk ince ince. Diyorduk ki bir duygusal kopuş var. Buna engel olmak lazım. 1200 seçilmiş delegemiz, doğal delegelerimiz partinin o kötü gidişatına, o duygusal kopuşa müdahale ettiler. Görevi devraldığımız hafta yarımdı, kaçış durmuştu. 2 haftadır sayılar artıyor. Son 2 haftada partimize 7900 yeni kayıt var. Ama müjde şu, %88,5'u 30 yaş altındaki genç kadınlar ve genç erkekler. O yüzden bir üye kampanyası başlatıyoruz. Hani dedim ya, baba evidir Cumhuriyet Halk Partisi. Kapıları ardına kadar açıyoruz. Bundan sonraki süreçte özellikle zaten koşup geliyorlar. Bütün gençleri kol kola koşa koşa Atatürk'ün partisine bekliyoruz. Bundan sonra emekçileri, işçileri, çiftçileri, esnafları, memurları, plazalarda emeği sömürülenleri, beyaz yakalıyı, gri yakalıyı, mavi yakalıyı, Ezileni, kendini öteki hissedeni, kendini sahipsiz görüp birileri bu ülkenin, bu devletin sahibi gibi davranıyor diye içi ezilenleri hep birlikte buraya, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Atatürk'ün partisine, baba ocağına davet ediyorum. Tapusu ne bende ne kimsede. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tedir.